Ama anlam veremediği, özellikle de geceleri huzursuzluğu vardı hayvanın. Kış gelip çatmıştı. Evlerinin bodrumuna yerleştirdikleri kalorifer kazanını yakıp temizlemek Mustafa'ya düşmüştü. Özellikle temizliğe dikkat etmesi gerektiğini babası sürekli tekrar ediyor ve uyarıyordu. O gün kazana fındık kabuklarını yerleştirmiş, etrafa fındık kabukları dağılmıştı. Çok yorulduğu için toplamayı göze almamıştı. Erkenden eve gidip uyumuştu. Sabaha karşı rüya görüyordu. Rüyasında kazanın önünde üç harfler dağılan fındık kabuklarıyla oynuyorlardı. Ve fındık kabuklarından duman çıkmaya başlamıştı. Mustafa da sobaya fındık kabuğu atmak için bodruma inmiş ve üçü birden dönüp buna bakmışlardı. Ama o kadar korkunçlardı ki tarifi mümkün değildi. Hemen korkup hızla kaçmış binaya girmişti. Kapıyı hızla kapatıp geri dönüp baktığında üçü de kapının camına gözlerini dayamış buna bakıyorlardı. Duyduğu korku anlatılacak gibi değildi. Mustafa rüya gördüğü esnada sabah namazına giden büyük babası zile basarak bodrumdan duman çıktığını haber vermiş. Babasının telaşla uyandırmasıyla uyandı. Ama rüyanın etkisindeydi hala. Bodrumdan duman çıktığını gidip bakmasını söylemişti. Korkuyla aşağıya indi. Rüyasında üç harflilerin fındık kabuklarıyla oynadıkları yerde ateş almış yanıyordu. Allah'tan fazla tutuşmadığı için kovalarla taşıdığı sularla söndürmeyi başarmıştı. Şimdi diyeceksiniz ki ilk başta anlattığıyla bunun ne alakası var? İşte şimdi alakalandıracağız. Bu olaydan bir hafta sonra binanın en üst katında hem köpeğiyle oynayıp hem de oturuyordu. Kış olduğu için camlar ve kapılar kapalıydı. Ama şöyle bir durum vardı ki Mustafa'yı da köpeği gibi rahatsız eden bir şeyler vardı. Top oynamışlar, yorulmuşlardı. Köpeği bir kenarda uyurken top da tam salonun ortasında duruyordu. Topun birden kendiliğinden hızla gidip duvara vurup tekrar salonun ortasına sekmesi korkulu dakikalar yaşatmıştı. Birkaç dakika öylece ne yapacağını bilemeden durdu. "Kimsen göster kendini" diye bağırmıştı. Köpek de huzursuzlanmıştı. Korkuyla köpeğini de alıp bahçeye bıraktıktan sonra eve girdi. Anlatsa ona hiç kimse inanmayacaktı. Artık iyice bunaltmıştı yaşadıkları. Bahçedeki köpeğinin geceleri huzursuzluğu daha fazla artıyordu. Halası camdan korunma ayetlerini okuduktan sonra sakinleşiyordu. Bu yaşananların, akıl almaz olayların muhtemelen bir açıklaması olmalıydı.
Ertesi gün arkadaşını ziyaret etmek hem de kafasını dinlemek için başka ile gitti. Arkadaşı o aralar omuz ağrısı çekiyordu. 2 gün kalıp dönmüştü. Arkadaşı doktora gittiği halde ağrılardan kurtulamamış, evine sözde biyokimya uzmanı çağırmıştı. Tuhaf olan evden çıkarken uzman kişi senin arkadaşın gelmiş, yanında kalmış. O arkadaşına söyle, onda büyü var, mutlaka benimle görüşsün demiş. Benim de son zamanlarda sıkıntılarım o kadar artmıştı ki çok da inanmayarak görüşmeyi kabul ettim. Bir kahvede buluştuk. Kahve içtik. Ben doğrusunu isterseniz kahve falı bakacak sandım. Ama o fincanı masanın yanına çekti. Sanki benim düşüncelerimi okuyormuş gibi anlatmaya başladı ve sadece kimseye anlatmadığım, benim bildiğim şeyleri söyledi. Aynen şunlardı. İlk önce yaşadığım evin aynen tarifini yaptı. Kaçıncı katta oturduğumu, binada kimlerin yaşadığını teker teker söyledikten sonra evinizde büyü olduğundan bahsetti. İnanmasam da hayretler içerisinde dinliyordum. Bana inanmıyorsan sizin üst katınızda halan oturuyor ve ben bunları dillendirdiğim için şu anda halana büyük sıkıntı veriyorlar. İnanmazsan ara sor dedi. Bu arada omuzlarıma büyük bir yük binmişti ve bana şu anda omuzlarında büyük bir yük var, bunalıyorsun dedi. Sonra bir şeyler okur gibi dudakları kıpırdadı. Tuhaftır, rahatlamıştım. Panikle ablamı aradım. Halam şu anda ne durumda diye sordum. Ablamı da telaşa vermek istemedim ama duyduklarım, yaşadıklarım panik olmama sebep olmuştu. Ablam halamın yanına gittiğinde yerde ağlayarak yuvarlandığını görmüş. Çok korkmuş. Ablam korkuyla ağlamış, halam ise çatladım ölüyorum, çok bunaldım, yardım edin ne olur diye yalvarıyormuş. Ben de telaşla halamı aradım ama halam telefona bakacak durumda olmadığı için yine ablam açmıştı ve çok sıkıntısı var, başı çok ağrıyor dedi. Telefonu kapattım. Hayretler içerisindeydim. Bunlardan nasıl kurtulabiliriz diye sordum. Sen şu ana kadar aklını yitirmediysen korunduğun için ama seni tedavi edebilirim demiş. Bunun için de evinize gelmem ve evde atılması gereken ne varsa atmam lazım ama bana sizden 2 kişi karşı çıkacak. Bunlardan biri ablam ve diğeri halan demiş. Onlara karşı çıkmalarına sebep olan da musallat olanlar yüzünden olacak. Tedaviyi kabul etmeyecekler demiş.
Karışık duygular ve hayretler içinde oradan ayrıldım. Olanları ablama, halama anlattım. Aynen söylediği gibi böyle şeylere nasıl inanırsın diye büyük tepki verdiler ve karşı çıktılar. Ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilemiyordum. Büyük ikilem içindeydim. Arkadaştan eve döndükten sonra sıkıntılarım devam ediyordu. Araştırırken Rabbimin bir ayetinde insanı biz yarattık. Onun için nefsinin kendisine neler fısıldadığını, neler telkin ettiğini de biz pek iyi biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Gaybı bilen O'dur. Gaybı razı olduğu Resul'den başkasına bildirmez ayetini okudum. Demek ki gaybı Allah'tan başkası bilemez hükmünde bir istisnası söz konusudur. Allah'ın bildirmesi şartıyla gaybı Allah'tan başkası bir derece bilebilir. Arkadaşım işinde ehil bir hoca önerdi. Birlikte gittik. Hoca bana sende bir şeyler var, sen gelmeden çözdüm dedi. Ben çok ikna olmadım. Diğer taraftan da sözde biyo enerji uzmanı benden haber bekliyordu. Bir gün arkadaşlarla otururken biyo enerji uzmanını aradım. Ben tedavi olmak istemiyorum. Bir hocanın yardımcı olduğunu söyledim. Hocanın ismini istedi. Birkaç saniye bekledikten sonra o adamın ilmi, bilgisi var ama yetkisi yok dedi. Enerji uzmanının doğru söyleyip söylemediğini anlamak için kendisine arkadaşım biri soru sordu. Ve verdiği cevap arkadaşına bak, şimdi sağ gözü kızarık dedi. Evet, aynen öyleydi. İyi de bunu nasıl bilmişti? Sonra bana sıkıntın çözülmemiş, seninle uğraşanlar var dedi. Telefonu kapatıp arkadaşlarla kalktık. Hesap ödemeye giderken sanki biri çelme taktı ve büyük gürültüyle düştüm. Yaşadıklarım, tüm bu söylenenler aklımı büyük karıştırsa da yine Rabbimin ayetini hatırladım, ona yöneldim, dualarla yalvarıp yakararak rahata kavuştum. Şimdilik rahatım ama oturduğumuz evden de taşındık. Onun etkisi de olabilir mi bilmiyorum. İnsanın yaşadıkları geleceğe dair ipuçları verir. Hayatta her şeyin bir anlamı, değeri vardır. Hiçbir şey boş ve karşılıksız değildir. Önemli olan o değeri anlamak, çözmek, ona göre hareket etmektir.